Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber önceki videomuza konuk olan Mehmet Sıddık abi desteklemek için maçına gideceğiz. İnşallah Mehmet Sıddık abinin takımı Bağcılar Ampute takımı kazanır. Maçı izleyeceğiz. Maç İstoç Park'ta. Maça geçtiğimiz zaman sizlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar, birazcık yağış olduğundan dolayı azıcık geç kalacağız. Trafik çok vardı. Şimdi stadyuma doğru gidiyoruz. İnşallah Mehmet abim golünü atmıştır. Öndelerdir. O maçta da inşallah gol atar. Gollerine devam etsin istiyorum. Stadyuma gidelim hadi. Arkadaşlar bu arada ben burayı arkaya geçirmiştim. Böyle yapmıştım. O yüzden videoda kemerimi takmamış gibi göründüm. Ben hep takıyorum. Siz de takın. Takarsanız güvenli olursunuz. Evet arkadaşlar, şu anda frikik oldu. Biz yokken Bağcılar gol atmış. Mehmet Sıddık abi şu an için yedek. Maviler Bağcılar, beyazlar
Rakip.
Beyazlar da rakibi. Ama hangi takım olduğunu şu an için bilmiyoruz. Şu an skor 1-0 diyebiliyorum. Mehmet abi yedekte şu an. Oyuna girerse İnşallah gol atar. Arkadaşlar şu anda Mehmet Sıddık abi hala girmedi. Bağcılar 1-0 önde hala. Kaleci olarak da siyahlar Bağcılar, mor olan takım da rakipler. Şurada kameramanlar var. Yukarıda tepede. İnşallah gol atar Bağcılar bir tane daha. Arkadaşlar şu anda rakip takım yükleniyor. Araya girdi. Gol oldu arkadaşlar. Nasıl olduğunu anlamadığım şekilde gol yedik.
Gol yedik.
Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Çok seviniyorlar şu anda. Suyu falan çektiler. Arkadaşlar şu an çıldırdılar. Mutluluk. 1-1 oldu. Öncesinde gol olmamışsa bir maç bu arada.
Topun yenisini istiyorlar. Topun havası yok.
Topun yenisini istiyorlar arkadaşlar. Topun havası yok. Ve bu arada maç 25-25 oluyor. Bir saat devre arasıyla beraber bir saat. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar maç tekrar hareketlendi. Bağcılar yükleniyor. Şu anda hakemi faul tespit etti. Faul verdi. Sarı kartı verdi. Sarı kartı gören kişi Epomba.
10 numara.
10 numara. Epomba.
Çok iyi gidiyor şu an maç, eğlenceli. Bir daha böyle bir maça gidelim mi isterseniz yorumlara yazın.
Sarı kartı. Bir sarı kartı.
Ve sarı kartı da verdi.
Bir sarı kartı.
Bir sarı kart daha verdi itirazdan dolayı.
Rakip takım.
Rakip takıma. Arkadaşlar ilk yarı bitti şu an. İlk yarı bu şekilde bitti. Çok eğlenceli ilerliyor. Maçı izleyebildiğimiz kadarıyla çok iyi bir maç yani. Arkadaşlar skoru öğrendik, 3-3'müş. Biz birer birer gol gördük. Toplamda 2 gol ve şu anda beraber yani 3-3. Biz geldiğimizde 2-2'ymiş. Sonra Bağcılar bir gol attı, 3-2 oldu. Sonra bir tane de gol yedi, 3-3 oldu. İkinci yarıda görüşürüz, inşallah kazanırız. Arkadaşlar rakip takım geliyor şu anda. Sesleri geliyor.
Yağmur da başladı.
Şu anda oyuncular çıkıyor. Yağmur da başladı. Arkadaşlar. Arkadaşlar yağış çok hızlandığı için birazcık uzaktan izliyoruz. Yani siz de farkındasınız, çok fazla yağış var. Maçta hala gol olmadı. 3-3. İlk yarıda söylemiştim, öğrendim. Maalesef gol yedik. 4-3 gerideyiz şu anda. İnşallah bir gol atarız. 4-4 olur, sonra bir tane daha atarız, 5-4 olur. Bir dahaki golle sizleri haberdar edeceğiz. Yine. Takım tehlikeli bir alandan friki kullanacak. Kaçırırlar inşallah. Mehmet Sıddık abi hala girmedi arkadaşlar. Yedekten döndü. Evet arkadaşlar, Mehmet abi oyuna girdi şu anda. Yani girecek. Evet arkadaşlar, Mehmet abi oyuna girdi. Şu anda oyunda. İnşallah maçta gol atar. Şu anda hala 4-3 gerideler. Yani gerideyiz. İnşallah gol atarız. Ve 2 tane atarız inşallah. Mehmet abi 11 numaralı oyuncu. Arkadaşlar Mehmet abi girdi oyuna. Mehmet abi gol at.
Adam iki kişi birden yere düşürdü arkadaşlar. Arkadaşlar abi iki kişiyi birden yere düşürdü. Mehmet abi ve Marcelinho'yu. Evet arkadaşlar, maç bitti. 4-3 yenildik ama çok güzel bir maçtı. Yani izlemenler için tavsiye ederim. Türkiye'deki derbilerden bile daha eğlenceli bir maçtı. Ellerinde koltuk değnekleriyle tek ayaksız çok mükemmel oynuyorlar. Uçan kafa atıyorlar, röveşata çekiyorlar, voley atıyorlar. Attıkları çalımlar bile yani 2-3 kişi bir anda geçiyorlar arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye edelim izlemediyseniz. Ben yani bu kadar profesyonel olduğunu tahmin etmiyorsunuzdur. Ben izlemeden önce böyle profesyonel olduklarını düşünmüyordum. İzledikten sonra çok iyi olduklarını fark ettim. Arkadaşlar arabada niye durduğumuzu da söyleyeyim. Maçın ortasında da arabadaydık. Çok yağış olduğu için, çok fazla aşırı bir yağış olduğu için arabada kalmamız gerekti. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. 4-3 yenildik. Normalde röportaj yapacaktım. Onların hepsiyle görüştüm ama moralleri çok bozuk olduğu için ben de yapmak istemedim, açık konuşayım. Bir dahaki videomuzun konusu ne olsun yorumlara yazın ya da gelmek ister misiniz bir dahaki videoya? Sizin yazdığınız şey mantıklıysa ve en güzel konulardan biri ise o zaman onu belki çekebiliriz. Gelmek isterseniz konuşup yapabiliriz. Bir dahaki kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda vlog olursa yine ampute maçına gelirsem röportaj yapmaya çalışacağım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.